Selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mayonezle karşınızdayız. Ve ben yumurtamı şu an koyacağım. Çok az bir tuz koyuyorum. Çok az. Bir iki damla limon sıkacağım. İsteğe bağlı karabiber. Ve ben bir taşım atmak istiyorum. Zeytinyağımızı yavaş yavaş yedirerek yapacağız. Şöyle blender'a yavaş yavaş yedirerek daha güzel bir kıvam alıyor. Zeytinyağımızı yavaş yavaş, ben blender'ı çalıştırdıkça o da kıvamlı insin en azından. Şöyle. Mayonezimiz ev yapımı olunca daha güzel oluyor. Dur yukarıya gel. Evet. Evet, şu an mayonezimiz hazır. Bir kaba aktarırız. Çok güzel oldu. Şöyle kaba yeterince, yani makarna yaptık bugün. Makarnanın üstüne ekleme yapacağız. Şöyle yeterince olur. Harika bir lezzet oldu. Herkese afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. YouTube kanalımı takip ederseniz çok memnun olacağım. Çok teşekkür ederim.